Ve geldik 20 günlük maratonun 18. gününe. Sadece son 2 günümüz kaldı. Çok güzel geçti benim için. Sizler nasıl gidiyor, nasıl? Bugün hangi bölge var? Merakla bekleyenler. Bugün kardiyo yapacağız yine. Hem de oturduğumuz yerden, yattığımız yerden böyle nabızları biraz yükselteceğiz. Kardiyo, küçük bir kardiyo tabii ki 15 tekrardan. Sizler bunu 2 set 3 set şeklinde yapabilirsiniz. O zaman hazırsak hemen ilk hareketimize yatarak başlıyorum. Bir miktar karın aktif olacak. Karın aktif olduğu bir kardiyo olacak. Yattım güzelce. Bacaklarımı yukarıya kaldırıyorum. Burada yukarıda bisiklet çevirebilirsiniz. Dizinizde problem varsa, ağrıtıyorsa o zaman düz düz sanki adım alıyor gibi yapabilirsiniz. O zaman hadi bakalım başlayalım. 1, 2, 3, bas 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 bas, 5, 6, 7, 8, 9, hızlı saydım 10. Son 5, 4, 3, 2, 1. Bravo, yavaşça bırak. Çok güzel karın kaslarını da hissettik. Hem biraz da hareketi artırmış olduk. İkinci sete başlıyoruz hep birlikte. Güzel. 1, 2, bas bas bas, 3, 4 veya adımla adımla 5, 6, 7, daha hızlı güzel. 8, 9, 10, 5, 4, 3, 2, havada koşuyoruz aslında. 1, çok güzel. Hemen oturma pozisyonuna gel. İkinci hareketim için. Burada bacakları açıyorum. Hem dizler için de iyi gelecek bir hareket olacak. Belimi destekleyebilirim her zaman. Ben desteklemek iyidir. Kollarımla birlikte ayaklarıma ulaşacağım. Ayakta yaptığımız şu hareket vardı ya, onun gibi bir şey olacak. Biraz öne alıyorum kendimi. Al nefes verirken 1, 2, 3, 4, 5. Kollarını yukarıdan getir. 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15. Bravo. Çok güzel. İkinci sete hazır mıyız? Hadi nabzı çok düşürmeyelim. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Son. 5, 4, 3, 2, 1. Süperdi. Son setimizde balıklama yüzme. Geçen sefer normal yüzmüştük. Bu sefer balıklama yüzeceğiz. Yani şöyle. <laughs> Şöyle şöyle yüzülür ya hani denizde. Hadi bakalım, sanki denizdeyiz. Yüzüyoruz hep birlikte. 1, 2, kollarını havadan. 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Terledim bile. Son 5, 4, 3, 2, 1. Çok güzeldi. İkinci sete hazırsak hemen yapalım. Nefes al. 2, 3, 4. Sanki denizdeyiz. Yüzüyoruz. 6, 7, 8, 9, 10. Son 5 ve 4 ve 3, 2, 1. Ve bugünün de hareketleri bu kadardı. Kardiyo yaptık, nabzı yükselttik. Güzel güzel yüzdük. Yarın tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın.